Herkese selamlar. Cilt bakım rutini videoma hoş geldiniz öncelikle. Ben yüzümü banyoda böyle birazcık soyarak temizliyorum. Mesela şuralarım hafiften böyle kızarık gibi şu anda. Çünkü biraz o yağlarını alarak böyle işte burnumun üstünü böyle tırmalaya tırmalaya temizliyorum. Çünkü temizlenmiş hissediyorum ve böyle yağının gerçekten o katranın gittiğini hissediyorum. Genellikle akşamları serumlarımı sürüyorum. Sabahları bazen böyle krem sürmüyor bile olabilirim yani. Şimdi doğruları konuşmak gerekiyor burada. Akşamları her zaman aynı şekilde ilerlemiyorum. Çünkü serumları da aralıklı kullanmamız gerekiyor ve birkaç video araştırdım. Birkaç kişi izledim. Özellikle Çisem. Eminim ki siz de cilt bakımı ile ilgileniyorsanız Çisem'i tanıyorsunuzdur ve bütün videolarını izlemişsinizdir. Çisem'in neredeyse birçok videosunu izledim ve önerdiği şeyleri almaya çalıştım açıkçası. Mesela C vitamininde askorbik asit içeren C vitamini almamız gerektiğini söylüyor. Çünkü diğer türev C vitaminlerinin o kadar etkili olmadığını ve eğer etki etmesini istiyorsak bu içeriğe sahip bir C vitamini kullanmamızı söylüyor. Ben de onu aldım. Başta denedim. Bende bir yan etkisi olmadı ama herkes aynı olacak diye bir şey yok. Yani hepinizde ayrı yan etkisi olabilir. Bir tane kil maskesi yapacağız. Şu Claderm'in klasik bir kil maskesi var. Hatta bunun puanları çoğu yerde çok yüksektir. Fiyatı da çok uygundur ve herkes bence tercih eder. Bunu sürüyorum. Genellikle bunu kullanıyorum. Bu zaten yarıya kadar inmiş şöyle. Sıkmalı olduğu için kuruma da olmuyor. Maske de kurumuyor. Bu yüzden de ziyan da olmuyor. Diğer kapaklı kil maskeleri biliyorsunuz hemen kuruyor ve bu yüzden de çok uzun süre kullanamıyoruz. Şimdi ilk önce bundan süreceğim. Şöyle. Ben kil maskemi sürdüm geldim. Benim yüzüm yani birazcık yağlı bir cilt ama ben her zaman şunu düşünüyordum. Şu an konuşurken kendimi ciddiye alamıyorum ama şunu düşünüyordum hep. Yağlı olduğu için her zaman kil maskesi yapayım ve nemlendirmeyeyim diyordum. Bu yüzden de hani kuru olursa benim için çok güzel bir duyguydu. Ama çok yanlış düşünüyormuşum. Bunu da böyle bilgilendirici videoları izleye izleye anladım tabii ki. Umarım siz de böyle düşünüyorsanız bunun doğru bir düzen olmadığının farkına varırsınız. Şimdi yüzüm kurusun, onu yıkayacağım. Ondan sonra da rutinimi işlemeye devam edeceğiz. Şimdi yüzümü güzelce yıkadım, geldim. Tabii ki yüzümü çok kuru hissediyorum şu anda. Bu yüzden de şu anda hemen nemlendirmek istiyorum. Şimdi size diğer adımlarımdan bahsedeyim. Şimdi öncelikle göz altlarım benim fark ettiyseniz çok siyah, yani çok kahverengi tonunda ve bunun içinde kafein serum kullanıyorum. Şu Maruderm'in %5 kafein serumunu kullanıyorum. İlk önce bu serumu sürüyorum. Bunu her akşam uyguluyorum. Neredeyse.
Şöyle göz altlarıma. Açıkçası bir faydasını gördüm mü derseniz onu anlayamadım. Çünkü yani göz altlarımın rengi değişmedi gibi geliyor bana. O yüzden de çok aşırı bir yorum yapamayacağım. Bu arada ben bir ayı geçti kullanalı yani. Hani eğer bir ayda etki gösteriyorsa bence etki göstermedi diye düşünüyorum. Benim yüzüme uyumlu da olmayabilir. Başka bir serum kullanırsam belki o daha iyi gelebilir. Şimdi öncelikle ben iki tane serum kullanmaya başladım. Çisem'in videolarını izledikten sonra. Biri bu Cream Co'nun AHA serumu. Şöyle göstereyim bunu da. Diğeri ise bu Pure Solution'ın C vitamini serumu. Bunların kutusunu bu arada atmadım çünkü size üstünü okumak istedim. Şimdi şöyle bir şey var bu arada. C vitaminini okside olmaması için hem hızlı tüketmemiz gerekiyor hem de çok fazla hava almaması gerekiyor hemen okside olmaması için. %10 askorbik asit, %0,5 ferulik asit ve prebiyotik içeriğiyle yaşlanma etkilerine karşı koruyucu ve önleyici özelliği taşır diyor. C vitamini serumlarını türev olarak değil, hani yeni başlayanlar için başka serumlar da var. Bu arada Shive'yi çok öneriyor yeni başlayanlar için ve hassas ciltler için. Eğer siz de hassas ciltliyseniz ve yeni başlayacaksanız belki deneyebilirsiniz. Ben bunu almak istedim çünkü yani denemek istedim, etki etsin istedim. Benim de çok fazla kızarıklıklarım ve lekelerim vardı. Açıkçası bunun geçtiğini hissedebiliyorum ve yüzüme hafif böyle bir parlaklık kattığını hissediyorum bu serumun. Diğer serumuma geçeceğim bu arada. Diğer serumum da bu Cream Co'nun AHA serumu. Birazcık yeni başlayanlar için anladığım kadarıyla ağır bir serum. Bu yüzden de haftada bir, maksimum haftada iki kere kullanmamız gerekiyor bizim. Sizi de ben yeni başlayan olarak görüyorum. Bu yüzden de haftada bir kullanıyorum ben şu anlık. Bazen ikiye çıkabiliyorum. Benim şu kısımlarımda aşırı derecede şey vardı. Yağ bezesi gibiydi ve gerçekten onların azaldığını hissedebiliyorum. Aynı durum alnımda da vardı. Alnımdakiler de çok aşırı derecede azaldı. Ama bunu dediğim gibi haftada bir veya iki kullanıp üstüne sadece nemlendiriyorum. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bu arada ikisini kullanırken de kafein serumumu sürüyorum. Çünkü bunu zaten gözaltıma sürmediğim için kafein seruma yan etkisi olmuyor. Kafein serumun ona yani temasları olmuyor. Şimdi bugün sadece C vitamini süreceğiz. Burada C vitamini de neden akşam sürüyorum? Aslında sabah da sürebilirsiniz. Ben Çisem'in önerdiği cilt bakım rutinini bu alta bir yere koyacağım. Ya videonun başına koyarım ya da videonun bu kısımlarına koyarım. Orada sabah kullanılması gerektiğini gösteriyor. Ama ben home office çalıştığım için ve evde olduğum için biliyorum bilgisayar ışınları da zararlı yüze gerçekten. Ama güneş kremi kullanmıyorum ve C vitamini mutlaka güneş kremiyle kullanmamız gerektiği söyleniyor. Güneş kremi de kullanmadığım için akşamları kullanmak bana daha mantıklı geliyor. Şimdi şöyle 2,5 damla aldım. Hemen Birazını buraya, birazını buraya, biraz böyle. Şöyle. Bu arada mesela şurama değdirmeyeceğim. Çünkü buramda bir sivilce var şu anda. C vitaminiyle orayı temas ettirmeyeceğim. Yani bu C vitamini bence çok güzel bir C vitamini. Çünkü hemen emiyor yüzüm. Size dünyanın... Bu arada yüzümdeki şu an parlaklığı görüyor musunuz? Bir buçuk pompa sıktıktan sonra şu an size dünyanın en güzel, en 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 güzel nemlendiricisini göstereceğim. Tada! Şimdi şöyle, ben bununla yıllar önce, yani yıllar önce dediğim bir yıl önce falan tanıştım. Ben normalde bir tane kiti vardı sanırım, sivilce karşıtı. Onu denedim. CeraVe'nin nemlendiricisini denedim. İşte zaten Neutrogena, Nivea, L'Oreal Paris, bunlar zaten nemlendiricileri hep denedim. Sonra böyle hep deneye deneye gidiyorsunuz yani kendinize böyle güzel bir nemlendirici bulmak istiyorsunuz. İşte bu. Bu. Arkadaşlar o nemlendirici bu. Bunu almanız gerekiyor. Çünkü o kadar güzel ki bak. Clinique diye bir marka var, biliyor musunuz? Clinique'in muadili diye konuşuluyordu. Öyle mi tam bilmiyorum. Çünkü Clinique hiç kullanmadım ama bu mükemmel bir nemlendirici. Şöyle sürelim. Kokusuz. Ondan sonra böyle kadifemsi bir yapısı var. Böyle mesela bak. O kadar güzel ki. Şöyle. O kadar ağır değil ki. Yani bir nemlendirici bu kadar ağır olmayabilir bence. Çok temiz bir içeriği varmış. Bu arada veganmış. 5 tip hyaluronik asit içeriyormuş. Niasinamid ve antioksidanmış. Gerçekten çok güzel bir nemlendirici. Yani içine ne katıyorsanız lütfen bozmayın. Mesela yarısı bitti gibi. Yani şuradan bak mesela şuradan camından belli olur. Çünkü çok seviyorum ve sürekli kullanıyorum. Sabah, en kötü sabah yüzümü yıkayıp bunu sürüyorum. Hiç ağırlık da yapmıyor. Tabii ki en son dudağımızı nemlendirelim ve videonun sonuna gelelim. Bu arada kullandığım dudak nemlendiricisi Neutrogena'nın bir kremi. Denk geldi diye aldım. Özellikle böyle çok övüldüğü için aldığım bir krem değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlattıklarım size yararlı olmuştur. Eğer siz de yeni başlayacaksanız size bir tavsiye. Benim yeni yılda kendime koyduğum hedef, düşündüğüm şeyi anında yapmak oluyor ve gerçekten şu andan itibaren verimliliğini çok iyi şekilde görüyorum. Yani mesela az önce ya ben dedim cilt bakım rutini mi çeksem, hani şimdi de bir cilt bakımı yapacağım. Sonra hemen kameraya aldım ve başladım. Sadece yapın. Aklınıza ne gelirse. O an düzen mi yapmak istiyorsunuz? Odanızı mı düzenlemek istiyorsunuz? Hemen düşünmeyin yani. O düşünme aşamasında değil, aksiyon.
Yapın. Umarım bu video size yararlı olmuştur. Siz de bir şeyler alabilmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bana destek olabilirsiniz. Ben de çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bana abone olursanız diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.